Half-Life 2'de iptal edilen yaratık. Bu iğrenç yaratık eğer Gordon Freeman'ın karşısına çıksa "Iy oğlum bu ne lan" deyip gideceği bir yaratık, emin olun. Tam 60 feet yani 18 metre uzunluğunda bir yaratık ve bu abilerin kralı olur kendisi. Bu abileriyle aynı yerde bulunuyor ve Zen dünyasında mutlu yaşardı. Yaratığımızın adı Antlion King. İnşallah doğru söylemişimdir. Kafası bu örümcekten düşünülüp yapılmış. Bu arada gerçek resmini koymak istemedim örümceğin. Çünkü gerçekten midem bulandı. Kuyrukları bayağı arkadaş canlısından alınarak yapılmış. Bu arkadaş canlısı da oyun dosyasında bulunuyormuş. Her neyse. Çok iğrenç bir tipi oluştuktan sonra Valve bu dayımızı koymadı oyuna. Uzun uğraşlar sonucu Valve'ın bu yaratığı neden kaldırdığı hakkında biraz bilgi edindim maalesef. Bu yaratık karınca aslanlarının, yani işte Türkçesine çevrilince kraliçesi gibi bir şey olarak düşünülmüş. Gordon Freeman'dan 18 metre uzun olarak düşünülmüş ve Gordon ile bir boss fight varmış. Fakat zaten bu abiler bu kadar hani yani çok yer kapladığı için çölde olsun orada burada abimizi koymaya gerek kalmamış düşünmüşler ve iptal etmişler. Yani kısaca abimize yer kalmamış ve iptal etmişler, öyle söyleyeyim. Gordon için bence iyi olmuş. Abicim 18 metre binalar var. Sen çıkıp bina ile savaşacaksın ha? Anlıyorum usta, anlıyorum seni. Neyse neyse. Sadede gelirsek bu yaratık konulmamış ve Valve ekibinin bu yorucu işten kurtulmuş diyebiliriz. Sizce bu yaratık olsaydı nasıl bir boss fight beklerdi bizi? Half-Life toplam 2 saat sürüyorsa bu yaratık ses sayesinde 2,5 saat falan sürerdi. Ve bu boss ile savaşmak aşırı derecede sarar gibi geldi bana. Daha nice çıkmamış yaratıklar ve çıkmamış haritalar bulunuyor Half-Life'da. Keşke hepsi çıksaydı da uzun süreli bir oyun keyfimiz olurdu. Skyrim bilirsiniz, oyunu oyna oyna bir türlü bitmiyor. Keşke Half-Life'de böyle olsaydı ama belki de o zaman bizi sıkacaktı, bilemeyiz. Böyle olması da bir yandan hayırlısı da olmuş olabilir. Neyse, artık Half-Life 3'ü bekleyeceğiz. Belki siz bu videoyu izlerken çıktı ve oynuyorsunuz. Lan nasip olur mu lan? Olur mu nasip? Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.